Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kek yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 adet yumurta, 2 adet kabartma tozu ve 1 adet vanilin, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ve 2,5 bardak unumuz var. Şimdi 2 adet yumurtamızı dökelim. Ve şekerimizi. Şekerimizi de döktükten sonra iyice çırpmamız, yani çok güzel çırpılması lazım. Sade bir kek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada yağımız ve sütümüz var. Sırayla onları koyuyoruz. Ve sütümüz de. Sütümüzü de döktükten sonra çırpıyoruz.
Yavaş çırp da sıçramasın.
Şimdi sırada kabartma tozumuz ve unumuz var.
Önce hangisini koyuyoruz?
Unumuz.
Evet.
Şimdi unlarımızı döküyoruz. Ve bir tane de buçuk bardak. Unlarımızı döktükten sonra kabartma tozumuz var. Tabii ki içinde vanilimiz de var. Şimdi güzelce çırpıyoruz.
Sıçratma, önce bir yedir. İstersen ben yapayım.
Güzelce yedirmemiz lazım.
Kıvamını göster. Tamam.
Şimdi fırından kek kalıbımızı çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizi kalıba koyduk. Şimdi pişmeye gönderiyoruz. 180 derece. Piştikten sonra görüşürüz. Kekimiz pişti. Şimdi birlikte çevirelim. Kekimiz olmuş.